Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Bugün güzel güzel mezeler yapacağız arkadaşlar. Çok eski tariflerim. Hepsi birbirinden lezzetli ve çocuklarım çok sevdiği. Bazısını vermiş olabilirim ama tekrarlamak zorundayım. Yeni üyelerim geldi. Güzel güzel üyelerim gelsin inşallah. Herkes beğenir, yapar ve yer. Şimdi ne yapıyoruz? Tarife geçiyoruz. Arkadaşlar ilk fava ile başlayacağım ama bu bir değişik fava olacak. Çünkü normal favada patates soğan girmiyor. Bazılarına koyuyoruz, bazılarına girmiyoruz. Bunda patates ve havuç da girecek. Güzel bir lezzet oluyor. Şöyle 2 su bardağı ıslattım. Akşamdan ıslatılması lazımdı ama ben unuttuğum için şimdi yapacağım. Biraz fazla kaynayacak, fazla değil. Kabukları soyulmuş iç bakla arkadaşlar. Ayıtlatılmış, kenarlarında bakın soyulmuş. Eğer ki evinizde bu yoksa, kabukluk varsa onları akşamdan ıslatın. Sabah kabuklarını soyup bu hale getirebilirsiniz. 2 su bardağı klasik iç baklayı, yani kuru bakla bu. Islatacağız şimdi, yıkayacağım ben güzelce. Arkadaşlar iç baklamı iyice yıkadım. Kabukları soyulmuş, ayıtlanmış iç baklamı iyice yıkadıktan sonra 2 su bardağı baklanın içine 3 su bardağı su koydum. Bunu bir haşlamaya bıraktım. Arkadaşlar. Bakın pazarlarda falan her böyle ne o? Kuru fasulye, nohut, börülce her şey satanlarda oluyor. Burada öyle yani. Şimdi arkadaşlar burada patates, soğan, havuç var. Bu biraz haşlandıktan sonra ilave edeceğim. O zaman yine buradayız. Arkadaşlar 2 tane su bardağı bakla içine 3 su bardağı su koymuştum. Kaynaya kaynaya. Aziz Allah şefaat senden ya Rabbim. Öğlen yapayım, akşam atacağım çünkü bunlar. Allah herkese sağlık sıhhat versin. Ezan vakitleri bolluk bereketlik versin. Arkadaşlar 2 su bardağı klasiğe 3 su bardağı su koymuştuk bakla içine. Suyunu çekti arkadaşlar. Bakın şöyle yanına gel anne. Şimdi ben kaynamış su koyacağım. Çünkü kaynıyor ya bu. Kettle'dan sıcak su ısıttım. Şöyle 2 su bardağı daha koyacağım. Herhalde yiyecek daha çünkü bunlara havuçla patates soğan da koyacağız. Bu biraz burada kaynasın. Büyük tencereye alacağım sonra. Hani ben çabuk kaynasın diye bundan yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi başka hiçbir işlem yapmıyorum. Kaynayacak artık bu. Şey yapın. Ölçülü ölçülü gidiyorum çünkü değişiyor. Bakla cinsi de değişiyor. Aynı kuru fasulye gibi. Biri çabuk pişer, biri az çabuk pişer. Geceden ıslatsaydık daha çabuk pişerdi. Ama biz birden karar verdiğimiz için böyle kabuklar da çıkıyor tabii ki. Onları alalım hemen. Bembeyaz şöyle kar gibi olsun. Şöyle arkadaşlar devam edecek kaynamaya. Ben kademe kademe zaten gösteriyorum. Arkadaşlar. Çocuk da bana söylemedi. <laughs> Başladım anne diyor. <coughs> Şimdi bunu koyduk. Bayağı bu olmak üzere arkadaşlar. Hemen bir tane havuç.
Normalde havuç patates girmez. Bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Normalde soğan girer, sıvı yağ koyarız. Bunun özelliği bunları eklememiz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor, çok vitaminli. Çocuklarınıza bile yedirin. Bakla zaten çok besleyici ama şeker olanlar biraz az yesin. Bakla şeker yüklemesi yapar çünkü. Ben de çocuklar çok istediği diye yapıyorum. Bir patates, bir soğan, bir tane havucu kaynayan baklamızın içine atacağız arkadaşlar. Hem dedim sohbet edeyim hem bunları soyayım. Yoksa soyup koymak da vardı. Yoksa malzemelerimiz her şey iyidir. Antalya bugün bir günlük güneşlik arkadaşlar. Bazı yerlerde kar yağıyor, bazı yerde soğuk. Şöyle hemen soğanını da doğrayayım. Evet. Şimdi havucumuzu böyle küçük küçük doğrayın arkadaşlar. İyice bunun da bir bakla kokusu geldi mis gibi. Değil mi Yağmur? Yağmur çekiyor arkadaşlar. Yusuf Eren okulda. Yağmur bana geldi sabahtan. Hadi dedim, onun da canı istiyordu. İlle şey kereviz, delirecek kereviz diye kaç gündür. Kökünü de bulamadım. Sapıyla aldım. Sapını da yemek yaparız sonra dedim. Ondan sonra şöyle soğanımızı da doğradık. Bir tane de patatesimi doğruyorum. İstediğiniz şekilde, yok bunun özelliği şekil mekil yok. Sonra bunları rondodan geçireceğiz çünkü arkadaşlar. Şimdi karıştıralım. Soğanına bakalım. Bunların iyice lap olması lazım ki robottan güzelce çekecek. Bu arada arkadaşlar yarım tatlı kaşığı şöyle tuz atayım. Birazcık da fazla atayım hatta, yarımdan fazla. Şimdi bunun üstüne yine kaynamış suyum var arkadaşlar. Bir su bardağı ekleyeceğim. Çünkü iyice bu lapa olması lazım. Bir daha artık eklemeyeceğiz. Aynı mercimek gibi kendini suyunu çekecek. Böyle iyice özleşecek arkadaşlar. Suyu sıfır kalasaya kadar özleştireceğiz. Sonra rondodan geçireceğiz. Bunu bitirelim, dolaba atalım ki öteki malzemeleri de yapalım. Çünkü bu dolapta bekleyip güzel olması lazım. Şimdi kaynasın kendi kendine. Ben ara ara yine buradayım. Arkadaşlar bayağı suyunu çeke bakın. Şöyle kaşıkla yavaş yavaş ezmeye çalıştım. Şöyle bir havuçlarım kaldı. Onlar da zaten oluyor. Bu arada arkadaşlar bunun içine 2 yemek kaşığından fazla, 3 yemek kaşığı diyelim. Bu benim biraz büyük. Zeytinyağı. Bildiğimiz zeytinyağı koyuyoruz. Tuzunu vermiştik zaten. Biraz da böyle zeytinyağıyla özleşecek. Sonra rondodan geçirip servis yapacağımız tabağımıza alacağız. Biraz da böyle yağ ile özleşsin. Şöyle güzelce karıştırın, yağsını da hem yesin. Hem içinden her şey, soğanı, patatesi falan ezildi bakın arkadaşlar. Ama ben rondodan geçireceğim. Bir havuçları kaldı. Metehan da durmuyor bir taraftan. Yağmurla mücadele ediyoruz. <laughs> Şöyle güzelce altı kısık. Arkadaşlar altını hep kısık dursun. Sonra altı tutabilir. Şöyle güzelce kaynayacak. Arkadaşlar artık söndürdüm. Güzelce şöyle. Böyle tencerede yaparsanız tencereniz çizilir. Çırpma başka kaba aldım. Bugün çok kap değiştirdim artık. Yapacak hiçbir şey yok.
Şöyle hiçbir şey yaban atmadan güzel güzel bir fava yapalım. Şimdi rondolan ben bunu iyice ezeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice çırptım. Böyle şey oldu. Pürüzsüz bir kıvam oldu. Sıfır pürüzlü olacak. Hani hiç pürüzlü olmayacak. Şöyle artık bunlar hiçbir şey yaban atmak istemiyoruz arkadaşlar. Gerçekten her şey uçmuş gidiyor. Şöyle güzelcik yapalım. Şimdi alacağınız, servis yapacağınız kabı arkadaşlar. Benim böyle bir kabım vardı. Onun içine döküyoruz. Gördünüz mü ne kadar pürüzsüz. Şöyle bakın. Kek kıvamında. O kadar güzel kokuyordu. O kadar lezzetli ki. Nereden anlayacağınız çünkü. Tadına baktım. Şöyle. Bu arkadaşlar böyle yapıyoruz ya. Bunu şeyde bekleteceğiz. Şöyle de arkadan alalım. Buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar. Çünkü soğuması lazım. Önce dışarıda duracak arkadaşlar. Sıcaklığını alacak. Çünkü daha bu sıcak ya. Soğuduktan sonra olmaz. Ezmemiz lazımken sıcakken ezdik. Robottan geçirdik. Çok lezzetli, çok güzel bir lezzet bu. Normal favaların dışında patates ve soğan giriyordu zaten. Havuç girdi. Şöyle güzel süsleyin. Bu kapta duracak arkadaşlar. Önce dışarıda soğutacağız. Sonra dolaba atacağız. Soğuduktan sonra servise tekrar hazırlayacağız. Daha bitmedi. Üstüne süsler yapacağız daha. Arkadaşlar 3-4 kaşık şöyle süzme yoğurt koydum. İçine 2 diş sarımsak rendeliyorum. Meze yapmaya devam. Favamızı dolaba koyduk, soğuyor. Daha onun işi bitmedi dediğim gibi. Burası da kalınmış. Şuradan yapalım arkadaşlar. Küçük rendeyi çıkarmadım çünkü küçük rendeden kullandığım bir de büyük şeyler yapılacak. Şimdi arkadaşlar bir tane yeşil elmam var. Kabuğunu yıkadım. Şöyle yeşil elma, ekşi elma var ya, yeşil. Onu soydum. Doğrudan yoğurdum içine rendeliyorum. Bunlar çabuk kararıyor. Önce yoğurdu hazırlayın. Tuz falan daha atmadım. 3-4 kaşık yapacağınız ürüne göre. Ben birer tane bundan yapacağım. Bir tane de kereviz kafası yapacağım. Hemen rendelememiz lazım. Şöyle gördüğünüz üzere güzelce elmayı rendeliyoruz. Yeşil ekşi elma. Yağmur'un canı bundan çok istemiş. Yıllardır yapmıyorum. Bir tane gerevizin kafası arkadaşlar. Gerevizin kafasını güzelce yıkadık. Kabuklarını doğradık. Onu hemen rendeliyoruz. Hatta şurada zor olacak arkadaşlar. Gereviz biraz sert olduğu için bir tabağın içine rendeleyelim. Bunlar çabuk karardığı için elma da çabuk kararır. Gereviz de çabuk kararır. Limonlu su da bekletemeyiz. Çünkü bunu rende yapacağımız için şöyle güzelce rendeliyoruz.
Evet arkadaşlar, elmayı koyduk. 3 kaşıktan fazla yoğurt koyduk. Bir yeşil elmayı yaptık. İçine yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Yaptığım kerevizi, rendelediğim kerevizi akşama kaldı artık. Dondurucuda şeyi beklettiğimiz için dolapta favayı. Onun için bunlar en sona kaldı. Hemen böyle karıştırıyoruz. Birazcık hemen yoğurtla girsin ki hemen kararmasın arkadaşlar. Süzme yoğurdunuz çok koyuysa birazcık sulandırın. Bizimkiler çok katı cıvık sevmiyorlar. Katı olacak diye yapıyorum ben bunu. Şöyle. Sarımsak, süzme yoğurt, yeşil ekşi elma, kerevizin kökü. Arkadaşlar güzelce rendeleyin. Ben kavurmadan yapıyorum. Kavurunca farklı oluyor. Bu farklı oluyor. Biz böyle sevdiğimiz için böyle yapıyoruz. Kavurursanız birazcık kereviz, elma kavrulmaz zaten. Kereviz kararıyor. Ama ben böyle bakın pamuk gibi oldu. Şimdi yapacağımız servis tabağı. Nerede servis yapacaksanız onun içine alıyoruz. Güzelce. Bugün mezelerden gittik. İnşallah daha mezeler yapacağım. Yavaş yavaş göstereceğim. Şöyle gördüğünüz üzere mezemi tabağıma aldım. İçine de koyabilirsiniz ama dışına da şöyle üstüne ceviz atıyorum arkadaşlar. Ceviziniz yoksa maydanozla, dereotuyla da süsleyebilirsiniz. Ceviz çok yakıştığı için ceviz koyuyorum ben. İçine de koyabilirsiniz. Dediğim gibi dışına da koyabilirsiniz. Ben üstüne koyacağım. Çok böyle ceviz ceviz olmasın diye. Şöyle kesin, parçalayın. Robottan geçirmeyin ama. Biraz diri kalsın ki güzel olsun. Şöyle sevdiğiniz kadar atın. Evet. Şimdi bunu da beklemeye alalım. Evet arkadaşlar, pancar salatama başladım. O da bir meze çeşidi. Yoğurtlu yaptığım için bunun salatasını yapacağım. 2 tane pancara şöyle soydum, orta boy. Rendeliyoruz bunu da. Bunu da çiğden yapıyorum. 2 tane kırmızı pancarı rendeliyoruz. 2 tane kırmızı pancarımı rendeledim arkadaşlar. Bir tane içine havuç rendeliyorum. Ellere kuvvet. <laughs> Tam mevsimi pancarın da bol zamanı, havucun turpun bol zamanı arkadaşlar. Bol bol yapıp yiyin. Yemeklerin yanında yapın. Salata olarak tüketin. İsterseniz bunu demin yaptığım gibi havuçlu gerevizle de bir de konuşabilsem. Elmanın yanında, yani bu eğer ki yoğurtlu da isteyebilirseniz aynı şekilde yoğurtlu da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir turp çeşidi var. Şöyle göstereceğim annem. Yağmur bitti, Yusuf Eren geldi okuldan, onunla devam ediyoruz. Şöyle turp da çok. İstediğiniz turpları. Kırmızı turp olur, siyah turp olur. Böyle renkli turp olur. İstediğiniz bir turpu. Şöyle bu büyük olduğu için yarısını yapıyorum. Onu da rendeliyoruz içine.
Havuç rendeledik, pancar rendeledik. Bu turptan rendeliyoruz. Bu kenarları morlu, ortası içi beyaz ama güzel bir aroması var bu turpun da. Artık bizim pazarlarda, Antalya pazarlarında çoğaldı. Şimdi rende işini bitirdik arkadaşlar. Eğer isterseniz robottan da geçirin. Biraz yorucu oluyor ama yapacak bir şey yok. Ellerimiz de zaten pancarlandı. İçine arkadaşlar 2 tane taze soğan doğrayacağım. Akşam olduğu için gölge yapıyor herhalde şeyimizde. Şöyle biraz da etrafı batırdık. Bir temizlememiz lazım. 2 tane taze soğan doğruyorum arkadaşlar. Evet, ikinciyi de doğruyorum arkadaşlar. Yapacağınız ürüne göre çoğaltın, azaltın. 2 tane taze soğanı yapraklarıyla doğradım. İçine maydanoz koyacağız. Şöyle güzelce bir maydanoz. Hep yıkadım arkadaşlar, bekletiyordum. Ben salatasını yapıyorum. İstiyorsanız bunu tabi yeşillik koymadan yoğurtlamasını da yapabilirsiniz. Bir tane limonun yarısını sıkıyoruz. Şöyle güzelce bir limon sıkalım içine. Tam kış salatası gibi hem. Azıcık içine tuz atıyoruz. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Dediğim gibi ürüne çoğaltıp azaltabilirsiniz. Nar ekşisi koyuyoruz. Bir yemek kaşığından fazla. 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ, zeytinyağı daha doğrusu. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Şöyle güzelcik. Şimdi arkadaşlar bunlar son nokta yapılacak şeyler. Ana yemekleriniz yanına yapıp yiyin. Şöyle güzelce bunu karıştıralım. Pancar, havuç, turp rendeledik. Yeşillik doğradık. İstiyorsanız nane de koyun. Ben koymadım ama yakışıyor mu? Yakışıyor. Bakın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Zeytinyağı koyduk, limon sıktık, nar ekşisi döktük. Yani herkes yer, tam sağlık için tam vakti ve saati. Herkes grip gibi, nezle gibi, bakın bir haftadır 10 gündür benim bu hastalık bile geçmedi. Şöyle güzelce tabağımıza, servis tabağımıza alıyoruz. Şimdi güzelce yapacağınız yere koyun. Nerede servis yapacaksanız. Ve ben bolca nar da aynı zamanda bol üstünü narla süslüyorum arkadaşlar. Sevdiğiniz kadar da nar ekin. Oh! Şifa olsun. Şimdi bu da oldu arkadaşlar. Favamı alıp geliyorum.
Arkadaşlar dolaptan çıkardık. Biraz üstü kuru gibi oldu. Böyle güzelce karıştırıyorsunuz. Şunun kıvamına bakın arkadaşlar fabanın. Şöyle karıştırın güzelce. Bir üstünde tabak oluyor. Onu şöyle ezin kaşığın arkasıyla. Sonra servis tabağımızda zaten şöyle düzeltin. Şöyle düzeltin. Sonra şöyle kaşıkla şekil verin diyor benim oğlan. Şöyle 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 kaşıkla şekil verin diyor. Ben de diyorum ki şekle gerek yok. Çünkü neden? Bunu süsleyeceğiz arkadaşlar. Olmazsa olmazın fabanın en güzel şeyi kırmızı soğan arkadaşlar. Kırmızı soğanı küp küp diş diş doğraması diyoruz. Yani diş gibi küçük küçük küp küp doğrayacağız üstüne. En son servis yapacağımızda çünkü kokar sonra. Şöyle küp küp doğrayacağız bunun üstüne. Kırmızı soğan bunun olmazsa olmazı. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu fabamızın. Şöyle. Küçük doğrayabildiğiniz kadar küçük doğrayın arkadaşlar. Küçük küçük doğrayın. Ben iki tane çıkarmıştım ama sonra bir tane de yeterli gelecek herhalde. Şöyle güzelce ortasına süsleyin. Bir de dereotu arkadaşlar. Ben dereotu sevmiyordum, yemiyordum diye bir kanun yok. Bunun olmazsa olmazı bizim sevdiğimiz dereotu. Şöyle üstünden güzelce doğruyoruz. Şöyle. Yeterli bence. Ve olmazsa olmazı zaten içine yağ koymuştuk. Üstüne de zeytinyağımızı şöyle hafifçe gezdireceğiz arkadaşlar. Çok hafif. Servis anında şöyle. Evet. Yağımızı da gezdirdik. Ve 3 tane mezemiz mükemmel şekilde hazır. Arkadaşlar vapamız oldu. Fava. Güzel bir ne yaptık? Pancar salatası yaptık. Kerevizli yeşil elmalı salatamız yapıldı. Hepsi meze bunların arkadaşlar. Yemeklerinin yanında olabilir salatalar. Her şey olabilir. Herkes her şey yapabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah yaparsınız ve yersiniz. Abone olmayanlar aboneliğimi, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Hoşçakalın.